Efendim para ekranında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi kamu özel sektör işbirliği modelini konuşacağız. Altyapıdan savunma sanayine, sağlık yatırımlarından savaş sonrası yeniden yapılanmaya kadar uzanan geniş bir çerçeveden söz ediyoruz. Dünyanın en geniş katılımlı etkinliklerinden biri olan İstanbul Kamu Özel Sektör İşbirliği Haftası da bu sene onuncu kez düzenlenecek ve yaklaşık elli ülkeden sektör profesyoneli İstanbul'da buluşacak. Peki bu model dünyada nereye gidiyor? Türkiye bu resmin neresinde duruyor? Ve bu model sadece büyük altyapı projelerinden mi ibaret? İşte tüm bu başlıkları da Kamu Özel Sektör İşbirliği Araştırma Merkezi Başkanı Doktor Eyüp Vural Aydın'la konuşacağız. Kendileri stüdyo konuğumuz. Hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk. Günaydın. Çok sağ olun. İyi yıllar.
Çok teşekkürler. Şimdi e, yani yabancı açılımından öte siz buna P P P Week diyorsunuz.
Evet.
Şimdi biraz açalım, konuşalım.
Evet, evet.
Kamu Özel Sektör İşbirliği Haftası onuncu kez düzenlenecek. Ee, bu sene neler olacak? Ana tema ne? Ne hedefliyorsunuz?
E, tabii aslında onuncu yaşında önemli büyüdü. E, iki bin on altıda başlamıştı. E, bu sene yaklaşık elli ülke e, Kamu Özel Sektör İşbirliği, İngilizcesi Public Private Partnership, kısaltması P P P olarak kullanılan bu model aslında özel sektör finansmanıyla kamu hizmetlerinin sürdürülmesi. E, e, tabii aslında şöyle, e, neden e, P P P modeli, kamu özel sektör işbirliği modeli etkinliğini arttırıyor? Geçen yıl itibariyle I M F'in raporuna göre dünyadaki tüm ülkelerin borçlarının toplamı yüz trilyon dolara ulaştı. Ee, öte yandan ihtiyaçlara bakıyoruz. İhtiyaçlar da yüz trilyon dolara geldi. Yani bir tarafta şöyle düşünelim, bir tarafta yüz trilyon borç, kamu bütçelerinin toplamı, bir tarafta da yüz trilyon dolarlık ihtiyaç, yani kamunun yapması gereken ihtiyaç, e, projeler.
Hı hı.
E, yani özel sektör finansmanının, e, giderek ihtiyacı çok daha fazla artıyor. Mühim olan şimdi özel sektör finansmanını en etkin şekilde kamu hizmetlerine nasıl, e, aslında katabiliriz sorusunun cevabında yatıyor. E, biz P P P haftasında da bu sene, e, onuncu kez bunları tartışacağız. E, bu sebeple de, e, ilk defa belki de bu sektörde Humanizing Prosperity, yani refahın insanileştirilmesi diye bir başlık koyduk. Yani her ne kadar özel sektörün finansmanı, çünkü şöyle bir algı da var. Özel sektör bir yere giriyorsa kar amacıyla girer ki çok doğrudur. Ama kamu hizmetleri kar amacı gütmemesi gerekir. E, sosyal politikalar da bu işin için, içerisindedir. Ama bu ihtiyaçları bu borç stoğuyla özel sektöre yaptıracaksak bu aradaki kesişimde insanileşme nerede? Aslında, e, bir hafta boyunca bunu konuşacağız.
Hı hı.
Bu ihtiyaçları özel sektörle giderirken e, bu faaliyetleri, bu projeleri, bu hizmetleri nasıl insanların refahını arttıracak şekilde kullanabiliriz sorusuna, e, elli ülkeden uzmanlarla yanıt arayacağız.
Peki e, Muhakkak şimdi bu projeye çalışırken e, bunu yanıt arayacaksınız ama belli başlı yanıtları da vardır diye düşünüyorum. Özellikle temel olarak o üç başlık nedir? Hangilerinin üzerinde duracaksınız?
Bunlardan bir tanesi çevre tabii. Hani hepimizin bildiği sürdürülebilirlik ve çevre. iki bin on beş senesinde Birleşmiş Milletler'in aldığı kararla normal şartlarda artık dünyadaki küresel ısınmanın iki bin yirmi yediye kadar bir buçuk derecenin altında tutulması amaçlanıyordu. Ki maalesef iki bin yirmi dört son itibariyle bu hedefe ulaşılamadı. Ee, ısınmaya devam ediyor. Bu sebeple tüm altyapı yatırımlarında, tüm projelerde küresel ısınmayı engelleyecek, buna pozitif katkı sağlayacak bir yan aranıyor. Ancak bu şekilde bu, para, bu projelere finansman sağlanabiliyor. Özel bankalar tarafından, kalkınma bankaları tarafından. Yani sürdürülebilirlik yine bir tarafta. İkincisi e, erişilebilirlik dediğimiz, bunun yine İngilizce tabiri affordability dediğimiz, yani hizmeti sunduğumuzda bu hizmetten yararlanacak insanların buna ulaşabilecek ekonomik durumlarının olması e, sorunu. Yani e, şöyle söyleyelim, işte bir kamu hizmeti sunuyorsunuz ama insanların kullanamayacağı kadar pahalı. E, bu hizmeti yapmış olmanızın çok anlamı olmuyor. Çünkü bunun da doğru bir e, platformda, doğru bir kesişim noktasında kullanılabilecek, e, erişilebilecek bir miktarda bir fiyatta sunulması lazım. Bu soruya e, aslında yanıt arayacağız. Üçüncü başlığımızda dijitalleşme ve A I. Yani aslında kamu hizmetlerinde A I ve dijitalleşmeyi biz nasıl aslında entegre edebiliriz? Çünkü burası bambaşka bir dünya. Ee, bunun etkinlik, verimlilik tarafları var. Yani A I kullanarak kamu hizmetlerini daha verimli nasıl hale getirebiliriz? Bu bir soru. Ama aslında başka bir soru. Biz A I kullanarak hangi kamu hizmetlerini arttırabiliriz? E, mevcut klasik e, hizmetlerin etkinliğini, verimliliğini arttırmak bir yana, bir de A I ile çıkacak bir sürü kamu hizmetleri var. Bunları biz nasıl kullanabiliriz? Nasıl finansmanını sağlayabiliriz? Özel sektörü burada nasıl entegre edebiliriz? Hı hı. Tüm bu üç tane başlık aslında sorunuz çok önemli. Bu üç başlıkta kamu hizmetleri insanileşir mi?
Evet. Şimdi biraz proje bazında da aslında sorularımı yöneltmek isterim ki kamu özel sektör işbirliği dediğimizde e, Türkiye sanırım dünyada önemli bir noktada. Çünkü e, son yirmi yıla baktığımızda birçok işte dev proje olarak nitelendirilen projeler hayata geçti. Burada kamu özel sektör işbirliğinin e, devreye girdiğini takip ettik. Peki bugün hangi aşamada, dünyada nerede ve işte ülkeler sıralaması Türkiye'yi nasıl konumlandırıyorsunuz? Ve önümüzdeki süreç içinde nasıl bir resim var?
E, tam da söylediğiniz gibi Türkiye aslında geçtiğimiz yirmi sene birçok büyük altyapı yatırımını bu modelle uyguladı. E, bunları sürekli yapamazsınız. Yani e, bunlar temel ihtiyaçları hangi dönemde yaptığınız dönemdir. Türkiye'nin avantajı şu oldu. Aslında dünya genelinde paranın biraz ucuz olduğu bir dönemde bu projeleri yaptık. Yani bugün aslında bu projeleri yapsak yaklaşık biz yüz milyar dolar diyorum ben buna. Eğer bugün bu projelere başlanmış olsa herhalde bir yüz altmış yüz yetmiş milyar dolarlık proje stoğu. E, Türkiye genelde son yirmi yıldır ilk beş ülke içindedir. E, ama Tabii bizim de az önce söylediğim gibi ihtiyaçlarımız azaldığı için bu anlamda her sene çok yüksek miktarlarda büyük projeler Türkiye'de artık çıkmıyor. E, ama Türkiye artık bu deneyimlerini ihraç edecek durumda. O yüzden aslında siz programa başlarken çok güzel söylediniz. Dünyadaki en etkin, en çok katılımlı ve en büyük etkinlik e, aslında biraz da Türkiye'nin deneyimlerinden öğrenmeye geldiklerini açıkça söylemek gerekir. Fakat şöyle bir şansımız var. E, kuzeyimizde yani çok yakında bir savaşın bitmesini bekliyoruz. E, güneyimizde malum Suriye gibi çok büyük bir devletin büyük ihtiyaçları var. Aslında bu deneyimleri etrafımızda bu bölgede e, önemli derecede paylaşabileceğimiz yeni proje stoğu çıkabilecek e, bir ortamdayız, bir atmosferdeyiz.
Eyüp Bey, biraz açalım. Şimdi Suriye var, Ukrayna var. Ee, burada kamu özel işbirliği e, modelini acaba Türkiye nasıl oraya transfer edebilir? Nasıl bir çalışma söz konusu olabilir? Yani bu model barış e, sonrası İnşallah e, Rusya-Ukrayna'da bir e, pozitif bir e, döneme evrilirse oradaki gelişmelerde e, acaba Türkiye orada nasıl konumlanabilir ve bu e, modelin nasıl işleyebileceğini muhakkak e, çalışması yapılmıştır. Biraz anlatabilir misiniz, açabilir misiniz? Hem karşı tarafa ne katar hem Türkiye'ye ne katar?
E, hemen Ukrayna'dan başlayayım. Bir kere Ukrayna'da yani bizim hesaplarımıza göre elli ila yüz milyar dolar çok hızlı bir e, proje stoğu çıkacak. Yani inşallah dediğiniz gibi savaş bir an önce bitsin. Ee, Ukrayna biraz farklı çünkü niye? Uzun yıllardır zaten bunun hazırlığı yapılıyor. Yani kanuni olarak da orada P P P modelinin uygulanabileceği bir atmosfer var. E, finans kuruluşları da zaten malum biliyorsunuz Avrupa uzun e, yıllardır bu savaş döneminde de çok ciddi bir finansal destek sağladığı için Ukrayna'ya. E, bu savaşın e, barışa geçtiği an itibariyle e, bu anlamda daha ucuz e, para kullanımı Ukrayna için mümkün olacak. Türkiye'deki Türk şirketlerimizin P P P veya diğer klasik modellerde Ukrayna'da büyük tecrübesi var. Yani Ukrayna'nın bütün yollarının büyük kısmını Türk şirketleri zaten son e, otuz sene içerisinde yapmış durumda. Bildiğimiz bir pazar, çok yakın coğrafi olarak, kültürel olarak. E, o yüzden Ukrayna'da ben çok önemli bir fırsat olacağını ve Türk şirketlerimizin sayısının inanılmaz derecede artacağını göreceğiz. Çok yakında göreceğiz. Yani bunu böyle bir kehanet olarak da söylemiyorum. E, bence köprüleri, yolları, limanları, hastaneleri, okulları e, büyük ölçüde Türk şirketlerinin üstleneceğini Ukrayna'da düşünüyorum. Altyapı var, sistem var, bilgi var. Bu arada Ukrayna e, Ekonomi Bakan Yardımcısı ve Ukrayna P P P Merkezi de bu sene bizle beraber olacaklar ve gelecekteki projeleri konuşacağız.
Hı hı.
Yani e, yirmi gün sonra. E, Suriye başka bir kalem tabii. Suriye'de e, çok kolay değil P P P uygulamak. Çünkü yani henüz kanunlar yok, özel sektörün bir takım risk alma durumları çok kolay değil. Orada biraz daha devletlerin yönlendirmesiyle başlayacak. Ama önümüzdeki beş ila on yıl içerisinde Suriye'de de mutlaka özel sektör finansmanına ihtiyaç var. Çünkü biliyorsunuz artık yani elektrik problemi var, elektrik dağıtılmıyor, limanlar, okullar, yani aslında ta, tamamıyla yepyeni bir hayat ihtiyacı var. E, oradaki ihtiyaçları ben artık böyle yüz milyar dolarlar falanla e, ancak ölçebiliyorum. E, ama ilk etapta işte Türkiye gibi, bölgedeki diğer ülkeler gibi e, gelişmiş ülkelerin e, bir takım hibeleriyle başlayan altyapı yatırımları bir sonraki aşamasında özel sektör finansmanına evrilecek. Böyle olduğunda da önümüzde de aslında beş ila on yıl içerisinde Suriye'de de bir e, fırsat kapısı, tırnak içinde söylüyorum yani e, ekstra hani kullanılma anlamında değil ama bir proje fırsat e, kapısını olacağını öngörebiliyorum.
Peki e, şimdi burada özellikle mesela Ukrayna'yı anlatırken, yani Suriye'den de bahsederken işte yollar dediniz. İşte büyük altyapı projeleriyle biz hep anıyoruz kamu özel sektör işbirliğini. Burada işte sağlık, eğitim, e, dijital altyapı ya da işte savunma sanayi gibi alanlarda da e, etkin bir şekilde uygulanabilir mi? Yani buradaki tecrübeyi de aktarabilir miyiz diğer ülkelere?
Tabii aslında e, yine bu sene konuşacağımız konulardan bir tanesi savaş sonrası barış döneminde özel sektör finansmanı ile neler yapılabilir sorusu.
Hı hı.
E, bu çok önemli. Mutlaka işte Ukrayna ve Suriye'deki yeniden kalkınma e, diyelim ya da yeniden yapılandırma e, P P P modeli kullanarak yapılacak. Ama A I ve dijitalleşmeden de bahsettim. E, yani geleceğimiz burada. Açıkçası bunları kamu, yani biz kendi hayatımızda kullandığımız bir şeyi kamu hizmetlerinde kullanmayacağımızı düşünmek aslında biraz safdillik olur. O yüzden bunların tamamı kamu hizmetlerinin arttırılmasında kullanılacak.
Hı hı.
E, bu modelde kullanılacak. Fakat bu soruyu ben şöyle bazen soruyorum. Hep tartıştığımızda, e, okulda derste de bunları tartışıyoruz. Ya aslında bunlara mı yönelmek lazım? Neden sürekli büyük altyapı yatırımları? Ama işte Orta Asya'yı ele alalım. Şimdi sizin eğer paralı otoyollarınız, yani e, otoyollarınız yoksa, e, şimdi bu ulaştırma, konnektivite dediğimiz, yani ürettiğiniz ürünün bir yerden bir yere taşınmasına ilişkin altyapınız yoksa dijitalleşmeyle e, zaman kaybetmezsiniz. Yani bunlar biraz öncelik meselesi aslında. Şimdi Orta Asya'daki bazı ülkelerin, Özbekistan gibi bir ülkenin ulaştırma altyapısının geliştirilmesine ihtiyaç var. Yani neden hala P P P buralarda e, klasik altyapılarda kullanılıyor sorusunun cevabı bu. Hı hı. Ülkelerin ihtiyaçlarıyla. Bizim açımızdan iyi bir şey. Son işte on beş on yedi yıl diyelim. E, biz mesela artık Marmara Ringi'ni neredeyse tamamladık. E, yani ürünlerin taşınması, lojistik, liman konusu, e, havalimanlarına baktığımızda biz mesela bu altyapıları tamamladık. O yüzden bence Türkiye'nin önünde daha daha küçük çapta belki dijitalleşme, A I gibi e, konulara daha çok eğilecek özel sektör finansmanı projelerin sayısını da arttığını göreceğiz. Bence bütçesinde göreceğiz. Bu deneyimleri de mutlaka diğer ülkelere de aktaracağız.
Peki Eyüp Bey, şunu da merak ediyorum. Yani kamu tarafının beklentileriyle e, şu anda Hı. mesela özel sektörün risk algısı bugün ne kadar örtüşüyor?
Her pazarda değişir elbette ki. Ee, az önce yayına girmeden de onu konuşuyorduk. Yani dolar nereye gider, altın nereye gider programında dinlerken e, sizleri. E, e, bu risk algısı bugünle yarın aynı olmuyor. E, aslında bu konjonktürde her gün değişiyor. Kamu elbette bu ihtiyaçları yapmaya devam edecek. Ama bizim söylediğimiz her zaman şey şudur. Her bir proje bir e, parmak izine benzer. Birbirinin aynısı değildir. Hangi ülkede, hangi coğrafyada, hangi şehirde yaptığınızla çok ilgilidir. O yüzden kamu e, özel sektör finansmanını çekmek için ya da daha fazla yatırım yapabilmek için bahsettiğiniz riskleri minimize etmek durumundadır ki uluslararası finansmanı çok daha fazla ülkesine çekebilsin. O yüzden aslında bu bir risk, risk dengesidir. Özel sektör risklerini sıralayacak, kamu taleplerini sorduğunuz gibi kamu taleplerini sıralayacak. Bu riskleri nasıl minimize ederiz diye ortak bir nokta bulacaklar ve e, bence bizim yirmi yılda yaptığımız gibi çok hızlıca altyapı yatırımlarını hayata geçirecek bir e, ortaklık kuracaklar.
Peki kamu özel sektör e, işbirliği modeli zaman zaman da işte hem maliyet işte hem şeffaflık açısından da e, eleştirilere maruz kalabiliyor. Siz e, bu eleştirileri e, nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu, bu süreci nasıl değerlendirmek gerekir?
Yani mutlaka yapılan her şeyin eleştirisi olacaktır, bakış açılarıyla ilgilidir. E, ama her zaman söylediğim bir şey var. Türkiye'de de böyle, dünyada da böyle. E, kamu özel sektör işbirliği kamu hizmetlerinin neredeyse yüzde on beşidir. Yani yüzde seksen beşi kamu zaten kendisi yapıyor. Tüm dünyada da böyle, Türkiye'de de böyle. Biz yüzde seksen beş yapılan projelerin şeffaflığı konusunda, doğruluğu konusunda, etkinliği, verimliliği, yerindeliği konusunda aslında çok da bilgiye sahip olmuyoruz. E, bunlar tam da tersi, kamu özel sektör işbirliği projeleri uluslararası ihalelere açık olduğu için aslında bütün bilgilere o kadar şeffaf bir şekilde elde ediyoruz ki biz bunları eleştirmeyi tercih ediyoruz. Ama e, her zaman bu örneği veririm. E, örneğin Avrasya Tüneli'ni, Kuzey Marmara Otoyolu'nun e, e, ücretlerini, bedellerini bildiğimiz için bunları eleştiriyoruz. Fakat e, Malatya'da, Elazığ'da, e, Şanlıurfa'da, Ağrı'da yapılan kamu yatırımlarının kaç para yapıldığını, nasıl yapıldığını, hangi kalitede yapıldığını bilmediğimiz için bunlar sanki bizim için çok normalmiş gibi geliyor ve biz bildiğimiz şeyleri eleştiriyoruz. Çok normal. Bence şeffaflığın her tarafta, yani klasik veya özel sektörle yapılan hangi model olursa olsun şeffaflığın ön planda tutulup insanların bilgiye eriştiği e, ve burada yanlış işler yapılmadığını, kamuya rağmen bir kamu hizmeti değil, kamu için bir kamu hizmeti yapıldığını çok net bir şekilde e, karar alıcıların göstermesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki bir e, modelin yani e, P P P diyorsunuz. Buradaki işte e, modele baktığımızda en kritik unsur başarılı olabilmesi için hani proje bittikten sonraki ya da süreçteki e, denetim mi, finansman mı yoksa e, tabii ki ilk baştaki o atılan imzalar mı, sözleşme yapısı mı yani?
Ben bütün bunların hepsine aslında P P P Week'in konu başlığıyla cevap vermek isterim. En önemlisi insan. İnsanı dokunmayan, insana hizmet etmeyen, insanın kullanımına e, olanak sağlamayan hiçbir projenin başarılı olma ihtimali yok. Attığınız imza ne kadar büyük olursa olsun, finansmanınız ne kadar iyi olursa olsun, eğer yaptığınız işleri insana değmiyorsa, insanların hayatını kolaylaştırmıyorsa, Avrasya Tüneli bu sabah biz Asya'dan e, Avrupa yakasına geçtik ve yirmi beş dakikada geçtik. Eğer bu kolaylıkları siz insanınıza sağlayamıyorsanız projelerinizle, E, sağladığınız paraların, finansmanların, bütçelerin hiçbir faydası olduğunu düşünmüyorum. O yüzden bence bir projenin başarısı kesinlikle insana dokunmasıdır. Zenginleşme ve refah insanın zenginleşmesini arttırmasıdır. Çok romantik bir bağlantıyla bunu bitirmek istemem. E, ama elbette ki sorduğunuz soruya da teknik bir akademisyen olarak bir cevap vermek istersem de bana sorarsanız hem P P P modelinde hem klasik modelde devletin yaptığı her şeyin en başarılı geleceği nokta denetimdir. Denetimi bıraktığınız anda E, projenin başarısını konuşmanız e, aslında beyhude bir çaba olur.
Peki son olarak şunu da sormak isterim. Ukrayna'da aslında, aslında bakanlık düzeyinde temsilcilerin geleceğinden söz ettiniz. Başka kimler katılacak?
Ee, Suriye Ekonomi Bakanı'nı bekliyoruz. E, muhtemelen bugün yarın. Yine Türkiye'den e, Ekonomi Bakanımızın katılmasını bekliyoruz. Bunlar bakanlar düzeyinde. E, ama az önce söylediğim gibi elli tane ülkenin P P P birimlerinin direktörlerinin, karar alıcılarını aslında bir eğitim, bir e, paylaşım e, ve Türkiye'nin deneyimlerini paylaşım. Bu arada proje gezilerimiz olacak. Yani İstanbul çevresindeki, İstanbul'daki altyapı yatırımlarını, işte Avrasya, Kuzey Marmara, Yavuz Sultan Selim, belki bir hastane. E, gelecek olan bu bürokratlara da bunları göstereceğiz. Bu arada ben dünyanın hemen her yerinde proje yapıyorum. E, Türkiye'nin başarılı e, proje uygulamalarını her yerde anlatıyoruz. Bizim için öyle bir fırsat da açacak.
Aktardıklarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim davetiniz için.
Ee, şimdiden kolaylıklar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok mersi.
Yeniden görüşmek dileğiyle. Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Değerli izleyenler, para ekranına devam edeceğiz. Dörtte ekonominin konuğu Mahfi Eğilmez'di. Eğilmez Ocak ayında enflasyonun yüzde yirmi yediye inebileceğini düşünüyor. Hemen detayları ve daha fazlasını da ekranlarınıza getiriyoruz.